İlkokul 3. sınıf öğrencisi öğretmenine yazdığı mektupta diyor ki, benim annem televizyonun kumandasını elinde tuttuğu kadar benim elimden tutmamıştır. Benim babam diyor okey taşlarıyla oynadığı kadar benim saçlarımı okşamamıştır. Bu çocuğun yüreğindeki o boşluğu kim doldurursa onun peşinde, onun kölesi olur o çocuk işte. Sokaktaki bir serseri peşinden koşsun, siz sokak çocuklarını hiç düşündünüz mü? Çocuk ve şiddet üzerine kitap çalışmasını yaparken vallahi sokak çocuklarıyla biraz emniyetle falan da şeylerim oldu. Cezaevlerine baktım. Niye bankamatikte yatıyorlar dedi. Bana bir arkadaşım dedi ki, çok orijinal bir arkadaşım var. İzmir İlahiyat mezunudur. Niye dedi bankamatikte yatar sokak çocukları? Dedim ki abi sıcak olduğu için de üşümemek hiç alakası yok dedi. Daha sıcak yerler var ama orada yatmıyorlar. Bankamatikte yatıyorlar. Çünkü görülmek istiyorlar. Onları kimse görmemiş. Bir tanesiyle görüştüm. Yemin ediyorum annesi babası kaloriferli dairede yatıyor. Çocuk köpeklerle bir ahırda yatıyordu. Sebebini sordum, dedi ki köpekler beni seviyor, annem babam sevmiyor.